Intercity Clio Cup'ın 5. ayağına hoş geldiniz. Pilotlarımız İstanbul Park'ta koşulacak 8 turluk yarış için hazırlıklarını yapıyor. Pole pozisyonunun sahibi şampiyonanın lideri Sinan Koç. Bu yarış çok farklı bir uygulama yapıyoruz. 22 kapı numarasıyla yarışan Cem Güner yarış anında yaşadıklarını bizimle paylaşacak. Şimdiden Cem'e teşekkür ediyoruz.
Yarışın başlamasına çok az kaldı. İyi bir start alamadım. Çok kötü de bir start alamadım.
Cem 6. sıraya geriliyor. Yarışın lideri değişti. Akın Sinan Koç'un önünde. Bu arada Cem yoldan çıkıyor.
Ya gene bir tane daha hata yaptık. Bak. Öndekine vurmayalım derken hata yapıyoruz. İki sıra kaybettim daha ilk turda. Çok kötü.
Liderlik bir kez daha el değiştiriyor. Berat Türker 1. sıraya yükseliyor.
Ciddi mücadele var önümüzde, evet. Haydi haydi Cem, haydi bastır.
İlk 7 arasında tampon tampona mücadele izliyoruz. Akın fren noktasını kaçırıyor. Volkan Temizel'in aracındayız. Üçüncülük için kıran kırana mücadele izliyoruz. Pilotumuz Cem ise hemen arkamızda.
Yapıştır yapıştır yapıştır, gayet iyiyiz. Çarpmamak için girmedim oraya. Çarpmamak için girmedim oraya. Ama girseydik kesin vurmuştuk birbirimize. Onu da ayrı bir hikaye.
Yarışın lideri 10 kapı numarasıyla yarışan Berat Türker. Sinan Koç hemen arkasında. Liderlerin hemen arkasındaki grubun başını Akın çekiyor. Cem hala 6. sırada. Deniz'in aracından toz görüyoruz. Cem kısa bir süre için yoldan çıkıyor.
Çok kötü bir hata yaptık. Çok kötü bir hata yaptık ve bir sıra verdik gene, ikinci sırayı da verebiliriz her an.
Cem bir anda iki pozisyon birden kaybediyor. Bu arada lider Berat Türker fren noktasını kaçırıyor. Sinan Koç birinci sıraya yükseliyor. 12 kapı numarasıyla yarışan Deniz'in aracındayız. Cem hemen arkamızda.
Çok ciddi ön tarafta mücadele var. O arada biz çıkalım bunların içinden derken çok kötü oldu. Gene aralarında kaldım ben bunların. Soldan sağdan beni geçiyorlar. Ben çok daha iyi gidecektim. Ne yapıyorsunuz ya?
Cem büyük bir mücadele içinde. 17 kapı numarasıyla yarışan Burak Sohtorik 4. sırada. 22 kapı numarasıyla yarışan Cem ise 6. sıraya yükseldi. Mücadelesi liderlik mücadelesi gibi nefes kesiyor.
Deniz'den sert bir müdahale izliyoruz. Bu arada Cem'in sıkıntıları devam ediyor. Kemal Ayla ona yetişti.
Bari Kemal Ali'ye geçirmeseydin. O da böyle geçti. Adam nereden geldi geçti bizi. Çok iyi gidiyor bugün Kemal abi.
Kemal Ayla'nın aracındayız. 22 numarayla Cem sol tarafında kaldı. Kemal güzel bir geçiş yapıyor. Ancak Kemal hata yapıyor. Yoldan çıkan Kemal iki pozisyon birden kaptırıyor. Cem tırmanışta. Akın yarışın lideri, Sinan Koç ikinci sırada ve Burak Sohtorik üçüncü. Deniz'in aracına dönüyoruz. Şimdi de Deniz'e sert bir müdahale var. Akın damalı bayrağa doğru koşuyor. Sinan Koç ikinci sırada. Berat Türkerse gerilere düştü. Müthiş bir yarış izliyoruz. Beşinci ayak sonuçları ise şöyle. Cezalar sonucunda liderlik koltuğunda Sinan Koç var. Hemen arkasında Volkan Temizel, üçüncü sırada ise Burak Can Sohtorik var. Dördüncü sırada Cem Güner ve beşincilikte ise Kemal Ayla oluyor. Yarışın birincisiyle konuşuyoruz.
Start aldım. Anında yanıma yapıştılar. 1-2-3. Bayağı bir öyle gittik. Sağdan baskı yiyorum, soldan baskı yiyorum. Bayağı keyifliydi. İkinci bitirdim ama cezalar neticesinde birinciliğe yükseldim. En iyi zamanımı da geliştirdim. 2.11.314 aslında günün en iyi zamanı. Keyifliydi. Kupayı da aldım. Mutluyum.
Yarış boyunca aracına konuk olduğumuz Cem'le konuşuyoruz.
Çok güzel, çok keyifliydi. Keşke bir 3, ilk üçte olup podyum görebilseydim. Ama inşallah önümüzde iki yarış daha var, onlar da.
Tüm pilotlarımızı tebrik ediyoruz.